Kanada'da Türk, Türkçe haberdar olmanız için Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesi haber canlı yayınlarımız ve röportajlarımızla karşınızdayız. Çok önemli bir konu. Avrupa Birliği EUREKA. İçinde Türkiye ve Kanada'nın da yer aldığı yeni bir Covid on dokuz fonu açıkladı. Bu bir çağrı. Bu çağrı normalde genel koşullarda Avrupa Birliği çağrılarının Kanada'yı dahil etmediği bir dönemde doğal olarak, coğrafi olarak şimdi Kanada'yı da içine almasıyla aslında Covid on dokuzun ve buna verilecek olan cevapların ve yapılması gereken araştırmaların, inovasyonların, her şeyin ne kadar küresel bir anlamı olduğunu da gösteriyor. İşte bu yüzden bu çağrının çok önemli olduğunu düşünerek bütün araştırmalara, inovasyona, e, yönelik olan, Ar-Ge çalışmalarına yönelik olan bu fonun, bu çağrının çok önemli olduğunu düşünerek Kanada'da ve Türkiye'de olan ve çok uluslu işbirliğine açık olan bütün şirketlere, işletmelere, e, kar amacı gütmeyen ve bunun içerisinde yer, yer alabilecek, e, kuruluşlara da bir rehber olması açısından bu önemli yayını ve röportajı yapıyoruz. Karşımda Türkiye'den TAGES'in C E O'su Leyla Arsan var. Leyla Arsan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İrep.
Merhabalar. Ee, şimdi gerçekten bir Avrupa Birliği projesi dendiğinde ve yanında Kanada yer aldığında soru işaretleri uyanıyor.
Merhabalar.
Bu bize bütün bu çağrının, bu projenin önemini ve küresel önemini anlatıyor aslında. O yüzden sizin de bu projenin bütün detayları üzerinden ve nasıl işbirliklerine açık olabileceğini net bir şekilde izleyenlerimize aktarabilmek için bir araya geldik. Şimdi başlayalım. Bu neyin? Covid on dokuz projesi, Covid on dokuz fonu ama neyi kapsıyor? Ne var içerisinde bu fonun?
Ee, öncelikle bu bir proje değil, bu bir program, fon programı. Ee, bu Covid on dokuz döneminde, yani bizim şu anda aşı yok, henüz aşı yokkenki dönemdeki yaşamımızla ilgili, yaşamımıza fayda sağlayacak bu süreçteki her türlü sağlık, bilgi teknolojileri ya da farklı teknolojilerle ilgili işbirliği, işbirliği projelerini kapsıyor. Yani bu yöndeki çözümleri kapsıyor.
Toplam ne kadar bütçeli bir fondan bahsediyoruz şu anda?
Ee, şimdi e, henüz bunun toplam bir bütçesi yok. E, istersen biraz e, konudan bahsedeyim. Ondan sonra, çünkü bütçeler ülkelere göre değişiyor. Ondan da en son girerim.
Tamam.
E, şimdi burada e, buradaki amaç Covid on dokuza özgü ihtiyaçlara yönelik kısa ve orta, birinci slayda girdim bu arada. İkinci slayda, başlık slaydını geçip e, on dokuza yönelik ihtiyaçlara yönelik kısa orta vadeli çözüm geliştirmek üzere Ar-Ge ve inovasyon projeleri ortak çağrısı bu aslında. Senin de söylediğin gibi aslında EUREKA programına Avrupa Birliği üye ülkeleri ve Türkiye gibi associated country dediğimiz bir takım ülkeler giriyor. Fakat EUREKA programı biraz daha açık bir program. Çünkü farklı ülke işbirlikleri de bunu gerçekleştirebiliyor, e, dahil olabiliyorlar. Bu sefer tabii Covid on dokuz gibi bu kadar e, acil bir konu olması nedeniyle başka ülkeler de katıldı.
Evet, şu anda bu, e, bu slaytı görebiliyoruz gösterdiğin işbirliği yapan ülkeler.
Şu anda e, Türkiye, e, Kanada, Avusturya, Danimarka, İspanya, Fransa ve Hollanda. E, bu ülkelerin dışında başka ülkeler de, Eureka'dan yararlanan ülkeler de katılabilir. Ama şu anda bu çağrıya özgü anlaşma yapan ve tamam biz bunun için kendi fonlarımızı garanti ediyoruz dediğimiz ülkeler bu ülkeler. E, kendi fonlarımızı garanti ediyoruzdan kastımız şu, normalde Avrupa Birliği programları, projeleri Avrupa Birliği'nin sağladığı fonlarla gerçekleşiyor. Ancak EUREKA projelerinde Avrupa'dan farklı kurumlar ya da işte başka ülkelerden farklı kurumlar birlikte işbirliği yapıyorlar. Ama her ülke kendi fonunu kendi oluşturuyor. Bu yine Avrupa Birliği'ne fonuyla oluyor ama her ülke kendisi sağlıyor bunu.
Tamam, içeriye geçebilirsek hemen.
Şimdi burada e, şu anda en az iki ülke işbirliği gerekiyor burada. En az iki ülkenin e, işbirliği yapması gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye, Kanada ya da Kanada, Avusturya, Kanada, Danimarka, Kanada, Fransa yapabilir ya da bütün ülkelerden farklı bir, bir dolu ülke, bir dolu kurum işbirliği de yapabilir. Şimdi üçüncü slayta bakacak olursak e, konu başlıklarını biraz bahsedeyim. Aslında hangi alanlarda tespit ediliyor? Aslında bu alanları vermişler ama bu alanların dışında da bir takım e, alanlarda yapılabilir. Bunlar örnek olarak verilen yol gösterici konu başlıkları. Örneğin enfeksiyonun önlenmesi ve korunması, e, halk sağlığı, sanitation teknolojisi, tanı ve test, tedavi edici yani terapötik aşılar ve ilaçlar, hastalık izleme teknolojisi, sağlık sistemleri için analitik çözümler, Covid on dokuz hastaları için akıllı teknoloji, bu karantina sürecinde e, kritik üretim ve tedarik zincirleri için akıllı teknoloji ve destek sistemleri, güvenli hareketlilik yani nedir? Göç konusu var biliyorsunuz. Özellikle Kanada'da bu göç çok önemli. Göç verileri, eğimleri, bununla ilgili risk izleme, risk grupları, toplu taşıma araçlarının kullanımı, güvenli kullanımı, eğitim teknolojileri ve dijital çalışma alanları, bunlar örnek konular.
Ee, Leyla Arsan, şunu görebiliyorum konu başlıklarına baktığımızda sadece teknoloji ve fen bilimleri arasında bir e, Ar-Ge ya da inovasyon değil, bunun dışında e, sosyal bilimler, beşeri bilimleri kapsayan da alanlar var aslında. Göç dediğimiz zaman ya da diğerleri dediğimiz zaman bu insani bilimler de giriyor işine, işin içine. Onun için kapsamının çok geniş olduğundan bahsedebiliriz, doğru mu?
Evet, beşe, beşeri bili-, evet, beşeri bilimler de giriyor. Ancak e, burada istenen şey e, şirketlerin proje yapması ve e, Ar-Ge ve inovasyon unsurlarının içeriyor olması. Dolayısıyla e, bu, bu konuların hepsi topluma fayda sağlayan, burada enfeksiyon önlenmesi ve halk sağlığı da bir beşeri e, konu içeriyor. Ama burada bizden bir sosyal araştırma beklenmiyor. Ama bir sosyal araştırmacı ile bir işbirliği e, ve bu konularda bir şey olabilir tabii ki.
O zaman bir sonraki slaytınıza tam geçeceğim ama geçmeden önce e, kimlere çağrı kapsıyor onu bir özetleyebilir misiniz? Şirketler mi? İşte, e, e, peki, okey.
Onları söyleyeceğim. Onları söyleyeceğim çünkü onlar gene ülkeler bazında.
Bazında anlaştık.
Önce bir konuyu, çağrıyı anlamaya çalışmak lazım. Ee, bunu anlayınca zaten kim, kim kendine nasıl uygun olduğunu daha net burada ortaya koyabilecek. Şimdi öncelikle bunun bir başvuru tarihi var. on beş Mayıs iki bin yirmi. Ee, on beş Mayıs iki bin yirmi tabii yakın bir tarih ama konu çok daha çok.
Çok yakın. Ve zaten çağrı da çok yeni yapıldı değil mi Leyla Arsan?
Evet, çağrı da daha bir hafta olmadı, oldu olmadı ve şey çok yakın bir zaman var. Çünkü konu acil. Bu aciliyette herkes hazır lockdown yani karantinadayken zamanı varken bunun için çalışabilir. Şimdi burada önemli olan yeni ürün ya da hizmet oluşturmak ya da mevcut süreçlerde iyileştirme de olabilir ya da süreç yenileme olabilir. Bu inovasyonun tanımı içerisinde zaten. İnsana ve yaşama yönelik oluyor olması gerekiyor. E, yenilikçi olması lazım ve teknolojik bir risk içermesi lazım. O yüzden diyorum bu bir beşeri bilim projesi değil. Evet, beşeriye fayda sağlayan bir proje. İnsana ve yaşama yönelik olmazsa zaten bir anlamı yok böyle bir proje yapmanın.
Bu söylediklerinizi görebildiğimiz bir slaytınız vardı yanılmıyorsam. Doğru mu? Ona geçeyim.
Evet, o slayda geçtik zaten.
Tamam. Evet.
Önemli noktalar değil zaten sen söylemiştin. Ee, işbirliği yapmak gerekiyor. Teknolojik altyapı, know-how, e, işbirlikleri gerekiyor burada. Yani şunu demek istiyorum. Eğer bir Kanada'dan bir e, şirket, İspanya'dan ya da Türkiye'den bir başka şirketle birlikte bir proje yapmak istediği zaman e, bu birbirinin alt yüklenicisi gibi olmaması gerekiyor. Eşit derecede işbirliği yapması gerekiyor. Birisi teknolojik know-how'ını ortaya koyacak, diğeri altyapısını koyacak, diğeri fikrini koyacak. Yani birlikte gerçekten iyi bir işbirliği, bir cooperation yaparak yapıyor olması gerekiyor. Ee, dediğim gibi teknolojik riski oluşturması gerekiyor. Yoksa yenilikçi olmaz. Ee, bunun e, projeler maksimum on iki ay.
E, daha da e, kısa olabilir. Yani ne kadar kısa olursa aslında o kadar e, şey için e, bu soruna acil çözüm için iyi. E, ama bu inovasyon projeleri de bu kadar kısa ortaya çıkmaz zaten. Başlangıcını üç Ağustos iki bin yirmi diye düşünüyorlar. Dolayısıyla e, bir an önce e, başlaması gerekiyor projelerin ve pazara çıkışının da altı ay içerisinde ya pazara ya da uygulamaya en en, en kötü en uz-, e, fazla altı ay içinde pazara ya da uygulamaya çıkmış olması gerekiyor inovasyonların.
E, e, bu, bu noktada işbirlikçiler birbirlerini nasıl bulabilirler? Yani ortaklar nasıl bulabilirler birbirlerini?
Ee, şimdi e, bir sonraki baş, şeye gidelim. E, benim e, bir sonraki başlığa gidelim.
Evet. Evet. Beşinci slaytımız geldi ekrana. Evet.
Slayda gidelim. Evet. Şimdi başvuru yapmak için e, ortaklık yani konsorsiyum oluşturmak gerekiyor. E, bir proje için ortaklar birlikte tek bir EUREKA proje başvurusu yapması gerekiyor. Ben burada linkini de paylaşıyorum e, izleyicilerle. E, her ortak kurum kendi ülkesinin ulusal fonuna başvuru yapacak. Bu nedenle başvuru öncesinde mutlaka kendi ulusal fon programına da başvurması ve onlardan görüş alması gerekiyor. Şimdi dolayısıyla burada şu önemli. Ee, öncelikle başvuru, yani fikri olanlar e, kendi ülkelerindeki e, ulusal fona başvuracaklar. Onlardan görüş alacaklar. Bu arada da tabii e, ortak bulmaları gerekiyor. Yani zaman çok kısıtlı olduğu için normalde hani ortak bulmak için networking ağlar var, siteler var. Hani Eureka'nın EUREKA Network'ü var, kendi sitesi var. Ee, Avrupa Birliği'nin Horizon yirmi yirmi programı sitesi var. Yani çok yerler var. Ama bu kadar kısa sürede hiç tanımadığım biriyle böyle bir ortaklığı yapmak çok zor. Yani burada en iyisi e, zaten bildiğiniz, tanıdığınız ya da zaten şu anda üzerinde bir proje üzerinde ya da bir fikir üzerinde çalıştığınız bir başka kurumla işbirliği yapmak. Ama bununla beraber e, ya biz bu süreçlerin içinde çok fazla olduğumuz için e, yani isteyenlere bu konuda tabii ki destek sağlayabiliriz. Çünkü zaten hali hazırda hani bu alanda proje deneyimi olan yapanlarla sürekli bir araya geliyoruz.
Ee, evet, fonlama nasıl yapılacak? Bu işin maliyetine gelelim o zaman.
Şimdi fonlama, az önce de söylediğim gibi her ülke kendi fon kurumuna başvurmak zorunda. Ben burada sadece iki ülkeyi baz aldım. Hani Kanada'yı ve Türkiye'yi.
Şimdi şöyle, Kanada'daki başvuru programı e, National Research e, e, şey Council, Council e, I R A P, onun altında İ R E P gibi oldu ama I R A P. <laughs> E, ve e, Türkiye'de de bu TÜBİTAK, TÜBİTAK T D E P bin beş yüz dokuz Ulusal e, Fon, TÜBİTAK EUREKA Ofisi ile görüşmek gerekiyor. E, fonlama e, tipi e, Kanada'da iadesi olmayan maliyet katkısı diyorlar. Türkiye'de de hibe diyorlar. Aslında aynı şey, grant yani. E, ayrılmış toplam bütçe Kanada için iki milyon Kanada doları. Türkiye'de böyle bir bütçe yok, limitsiz. Yani ne kadar çok proje gelirse büyüklükte e, o kadar iyi. Ee, Kanada'da proje başına maksimum altı yüz bin e, Kanada doları verecekler. E, maksimum. Yani siz daha küçük e, rakamlı projeler yaparsanız diğer bu iki milyonu içine sığacak başka projeleri de e, katmış olursunuz. Kanada için biraz rekabet var burada. Türkiye'de esnek. Türkiye'de rekabet yok. Türkiye'de herkes çok daha fazla başvurabilir.
Bu o zaman e, Kanada tarafındakilerin özellikle mesela Türkiye ile işbirliği yapmasını aslında avantajlı duruma getiren bir ortam diye düşünebiliriz, değil mi?
E, Getirmiyor çünkü birlikte projeyi sunacaklar. Birlikte sundukları için e, o da kendi tarafından fonunu garantilemesi lazım. Sonuçta aynı şey olmuş oluyor. Yani bu fon tek bir yerden çıkmıyor. Her ülke kendi fonunu sağlıyor. Onun için kendi baş, e, fon kurumlarına başvurmaları gerekiyor.
Bu noktada e, ortaklar hangi taraftan ödemeyi alıyorlar? Bu fonlara nasıl ulaşmış oluyor? Yani Kanada'da e,
Kendi ülke fonundan alıyor işte. N R C I R A P'ten alacak.
ben veremem.
I R R A P'den. I R A P. I R A P bilmiyordum Research Council kurduğunu <laughs> Kanada'da. <laughs> Ee, Kanada'da fonlama oranı yüzde elli, Türkiye'de e, KOBİ'ler için yüzde yetmiş beş, şirketler için yüzde altmışa kadar. Bu, bunlar, yani bunlar aslında zaten mevcut da ülkelerin kendi fon sistemleri, kendi fon yapıları. Türkiye'deki bu TÜBİTAK T P bin beş yüz dokuz bütün bu EUREKA, bunun gibi işbirliği, e, çoklu uluslu, uluslu işbirliği projeleri için verilen bir, e, bu, bu kullanılıyor. E, Kanada'da N R C, I R F, I R P, I R P deyip geçiyor.
Kullanılıyor. Tamam. E, peki değerlen bu noktada Hı hı.
Başvuru koşulları da geleceğim. Onlar var, onlar var. Geleceğim sırayla. Ee, başvuru koşulları da e, Kanada'da e, sadece KOBİ'ler başvurabiliyor. O da inovasyon odaklı. Yani beş yüz ya da daha az personeli olan KOBİ'ler başvurabiliyor. Yani Kanada'dan E, bu fona başvuracak e, kuruluşlar KOBİ olmak zorunda. Büyük kuruluşlar başvuramıyor, üniversiteler başvuramıyor, sivil toplum kuruluşları başvuramıyor. Sadece inovasyon odaklı üretim ve hiz-, hizmet sağlayan e, KOBİ'ler.
Yani küçük ve orta işlet, e, ölçekli işletmeler, e, Kanada'daki tabiriyle small and medium business.
Türkiye'de evet, S M E,
Small and medium size business, right?
Enterprise.
Şeklinde. <laughs> Tamam.
Enterprises. S M E, S M E. E, Türkiye'de KOBİ'ler ve büyük şirketler başvurabilir.
Böyle.
E, KOBİ'ler yüzde yetmiş beş, şirketler yüzde altmışa kadar başvurabilir.
Evet.
Üniversitelerde alt yüklenici olarak yer alabilirler.
Biliyorlar.
Şimdi senin sorduğun sorunun cevabına geliyorum. E, değerlendirme. Her sorunun bir slaytı var cevap olarak.
Evet, şimdi izleyicilerimiz görebiliyorlar bunu. Evet.
Değerlendirme. E, bu değerlendirmeyi e, e, bağımsız uzmanlar yapıyorlar. Mesela ben de EUREKA projelerini değerlendiriyorum. Daha geçen gün Danimarka Ulusal Fonu'nun EUREKA kapsamında bir projesini değerlendirdim. E, etki, mükemmellik, kalite, uygulanabilirlik adlı üç ana başlıkta değerlendiriliyor. Etki dediğimiz şey aslında şu. Yani bir proje yapıyorsunuz ama bu projenin kime ne faydası var? Ne kadar büyük bir kitleye fayda sağlayacak, etki edecek? Ee, ya da hangi, ne, nasıl bir pazara siz sunacaksınız? Örneğin e, işte bir e, sağlık e, sektörüne sunuyorsanız, hastanelere yönelik bir şeyse, e, siz sadece Türkiye'deki üç beş hastaneyi mi kastediyorsun, yoksa bütün Avrupa'yı mı kastediyorsun, yoksa bütün dünyayı mı kastediyorsun, yoksa bazı özel hastaneleri mi e, gibi. Ya da hazırlılığı, yani pazarın hazırlılığı, yani bu efor, yaptığınız şeyi hastane satın alabilecek mi? Ne kadar affordable, yani ne kadar uygun, fiyatı uygun ya da uygulaması uygun. E, yaratılacak değer burada çok önemli. Yani ortaya koyduğunuz şey, yani işte e, insan hayatına, yaşamına ne kadar fayda sağlıyor. Dolayısıyla projeler aslında e, yarışırken özellikle Covid on dokuz ile ilgili en çok bu yaratılacak değerde e, bence yarışacak. Bu çok en önemli kısım. Bunu anlatabilmek gerekiyor. Rekabet avantajı, çünkü belki başka e, var olan e, uygulamalar ya da ürünler, hizmetler olabilir. Onlardan üstünlüğünü anlatmak gerekiyor. Bir de bu işi nasıl ticarileştirecek? Yani bunu e, nasıl e, ticarete dökecek, nasıl satacak, bunun satış planı falan. E, onları da çok böyle çok detaylı değil ama overall anlatmak gerekiyor. İkincisi ise mükemmellik. Mükemmellik dediğimiz, yani bu fikrin mükemmelliği aslında değil diyecektim ama aslında o. Ama şöyle, buradaki esas inovasyon düzeyi önemli. Yani burada bu fikir ne kadar inovatif? Dünyadaki yapılanların üzerine ne ekliyor? Çünkü inovatif bir şey yapmıyorsanız zaten var olan bir şeyse şu anda bu çağrıya özellikle Covid on dokuz ile ilgili sunmanın hiçbir anlamı yok.
Ee, burada yeni bir bilgi üretilecek. Bu nasıl kullanılacak? Ortaklar birbirleriyle nasıl bir işbirliğiyle bunu yapıp kullanacaklar? Burada aşılması gereken zorluklar, az önce demiştim ya, teknolojik bir risk içermesi gerekiyor diye, bilimsel ve teknolojik. O ne, neyi aslında aşıyor olacaklar, neyi bulamıyorlar, neyi yapamıyorlar aşılacak. Ee, buradaki asıl bu mucitlik denilen kısım burası ve teknik çözüm ve riskler ve bunu da nasıl aştığını, yani nasıl gerçekleştirecek ve riskler ne? Ve bir sonrakinde de bu işin uygulanabilirliği. Yani bunun implementation, uygulama planı, konsorsiyumun nasıl işbirliği yapacağı, nasıl işbirlikleri, proje planı, metodolojisi ve bütçesi.
Evet.
Tabii burada en önemli şey, baştan hedeflerinizi koydunuz. Ben şöyle şöyle hedefim var, şöyle bir pazara etki edeceğim, bunu da böyle bir inovasyonla yapacağım ve bu, bu bütçeyle yapacağım dediğiniz zaman bütünsel olarak bunun birbirine consistent, yani birbirleriyle uygun oluyor olması lazım. Yani anlamlı bir, bir bütçe olması lazım. Zaten yani daha az bir paraya yapabiliyorsanız daha az bütçe koymanız size daha büyük avantaj getirir. Özellikle proje sahiplerine, başvuru sahiplerine. Ve yer açar, diğer projelere de yer açmış olur.
Yer açacaktır.
Yani burada özellikle bu tip şu anki sosyal fayda sağlayan e, ve e, böyle bir acil durumla ilgili projede biraz daha kanaatkar olmak ve biraz daha başka projelere de yer açacak olmak. Yani çok para peşinde koşmamak lazım. Genelde bu tip fonlar görünce insan, e, kurumlar daha çok para peşinde koşuyorlar. E, burada biraz daha kanaatkar olmak lazım. Yoksa e, kabul etmezler projeleri.
Burada bir, bir, yani küresel bir dayanışma ama bunun arka, sonuçta küresel bir dayanışma duygusu olması gerekiyor belki de bunun arkasında.
Yani bu önemli.
Hı hı.
E, her zaman öyle.
Evet.
Konsorsiyumsa her zaman bir e, küresel dayanışma olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Ülkeler arası işbirliği, ulusüstü işbirliği bunlar çünkü çok uluslu hepsi gerekiyor.
Çok uluslu. Evet.
E, ki bu zaten sosyal fayda e, sağlayan projeler.
Tamam. Ee, bu süreç nasıl izleyecek, e, devam edip işleyecek?
E,
Bunu da hemen izleyicilerimize aktarabilir miyiz? Evet.
takvimi, takvimi şey yapayım.
Evet.
Bir sonraki slaytta takvim var. Şöyle, e, şimdi, yani şimdi yazdım oraya. Çünkü şimdi, yani vakit yok. Ulusal, herkes Ulusal Fon Ajansı'na hemen yazmalı, başvurmalı. Onun iletişim bilgisini de paylaşacağım. En azından fikriyle ilgili bir görüş alabilir, uygunluk alabilir. Soruları varsa sorabilir. Onlar onlara destek olacaklardır. Şimdi on beş Mayıs iki bin yirmide EUREKA başvurusu yapılacak ama bu arada aslında iki tane başvuru var. Bu Eureka'nın biraz yapısı öyle. EUREKA'ya İngilizce birlikte, konsorsiyum birlikte bir proje hazırlamanıza da sunmanız gerekiyor.
Gerekiyor.
Yani şey, Kanadalılar İREP'e, Türkler TÜBİTAK'a.
Evet.
E, otuz Haziran iki bin yirmide e, EUREKA artık değerlendirmeler e, yapılacak. Yani on beş Mayıs'la otuz Haziran arasında bu az önce bahsettiğim değerlendirmeler yapılacak ve otuz Haziran iki bin yirmide EUREKA etiketi verilerek fonlama kararı çıkacak ortaya. EUREKA etiketi demek e, şu demek, bazen e, projeler fonlanmasa bile etiket alıyor ki o etiketle yani fonlanmaya değer ama rek-, e, şeyde bütçede puanlamada, e, altta kalmış, fonlanamamış ama o zaman onu bir sonraki, e, çağrıda, başvuruda, e, artı puan olarak değerlendirip etiketli projeleri, e, öne alıyorlar. E, onun için etiket önemli. E, ve ama işte aralarından da bu bütçe içerisinde, e, fonlama kararı alanlar duyurulacak. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmide de konsorsiyum anlaşmaları, e, imzalanarak ortaklar arasında üç Ağustos iki bin yirmide de projenin, e, başlaması bekleniyor.
Bekle. Ee, Leyla Arsan, burada hani başvurular yapılırken e, arada belki yakalayan izleyicilerimiz olur.
İşte.
Onlar yanlış anlamasınlar. İREP derken Institute for Research and Education in Power adlı I R E P, I R E P adlı kuruluştan bahsediyoruz. Başvurular bize gelmiyor. Çünkü Kanada'da gerçekten e, biz de bir haber ve haber ve bilgi köprüsü olduğumuz için Kanada'da birçok konuda çok fazla talep veriliyor bize ama bu başvuruların muhatabı e, biz değiliz.
Evet, evet, evet. N R C'ye gidiyor. Evet.
İREP, e, Institute for Research <laughs> and Education in Power.
National Research Council zaten var, onun slaytına da geleceğim şimdi.
Yeah. Evet. Evet.
E, projeleri de, e, en fazla on iki ay içerisinde bitirip, yani üç Ağustos iki bin yirmi birde en geç bitmiş olması lazım ve altı ay içinde, yani, e, artık iki bin yirmi ikinin başında, e, uygulamaya, pazara çıkması lazım.
Hı hı. Nasıl lazım?
Gördüğün gibi vakit dar diyorsun ama, e, şu an yaşadığımız sorunun çözümlerini iki bin yirmi ikide şey yapabileceğiz.
Yani aslında belki aklında e, bazı fikirler, inovatif fikirler olan bir takım araştırmalara zaten girmeye hazır olan birçok şirket için, kuruluş için bu e, bir ateşleyici güç diyebiliriz.
E, evet.
Düşüncenizi hızlandırın ve girin.
Ateşleyici güç.
Çünkü bir yer var, bir fon orada sizi hazır bekliyor.
Doğru. Doğru.
Tamam.
Doğrudur, doğrudur. Evet, e, iletişim adresleri de burası. National Research Council Industrial Research Assistance Program e, ve e, İ R E P değil de I R A P. İ R E P deyince sen E'ye baktın.
A, hayır, e, çünkü öyle büyük bir tane <laughs> kuruluş olduğu için bu İ R E P'ı da şimdi görmüş oldu izleyicilerimiz.
Değil, değil. Yani şey, Industrial Research Assistance Program.
Evet. Tamam.
Çünkü zaten adı üstünde Industrial Research, Research onu söylüyor.
Hı hı.
TÜBİTAK'ta da TÜBİTAK TEYDEB Teknoloji ve Yenilik Destek Programları Başkanlığı.
Evet.
İletişim adresleri de, e, burada var. E, benim herhalde bunları okumama gerek yok.
E, Yok yok, izleyicilerimiz rahatlıkla sizin hazırladığınız slayttan görebiliyorlar.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Başka sorun varsa e, onları yanıtlayayım. Atlamış olabilirim çünkü.
Evet, şimdi peki bu projelerin hazırlanma aşamasında e, hele ki bu kadar hızlı hazırlanması gerekirken bir takım desteklere e, ihtiyaç oluyor. E, yani kurumsal ya da arka plandaki çalışma desteklerine. Bunları mesela sizin gibi kuruluşlardan alabilirler mi? Kanada'daki firmalar Türkiye ile işbirliği yapmak istiyorlarsa e, sizlere başvurabilirler mi? Nasıl ilerlenebilir? Kimler yardımcı olabilirler özellikle bu, bu hızlı dönemde?
Evet, şimdi ben aslında çok Kanada'yla çalışmamakla beraber tabii Kanada'da çok arkadaşlarımız var. Orada da bir network'ümüz var. Bu orada da burada yardımcı olacak ve birlikte bizimle işbirliği yapacak arkadaşlarımız var. Ama zaten biz burada bu işler içinde olduğumuz için biz hem proje hazırlanması konusunda hem ortak bulunması konusunda hem de aslında bu işin modellenmesi, aslında bir sürü soruların yanıtlanması konusunda onlar kendi research fon ajanslarına başvurduktan sonra da her zaman biz burada bu işi desteğini verecek, bunun danışmanlığını, mentörlüğünü yapacak kurumuz. Şeyde ama Kanada'da süreçler Avrupa'dan ve Türkiye'den farklı işliyor. Onun için e, orada kendi e, Research Council'ın, yani bu N R C'nin, National Research Council'ın e, şeylerini e, yönlendirmeleriyle hareket etmeleri en doğrusu. Ama orada da bir ihtiyaç olduğu zaman e, biz her zaman buradayız. Destek sağlayacak orada arkadaşlarımız var.
Küresel dayanışmayı böylesine bir dönemde gerektiren hem de bu kadar hızla gerektiren bir e, fon, bir bütçe var karşımızda. Fikri olan, özellikle çalışmaya belli konuların üzerinde başlamış olanların e, hızla hareket etmesi gereken bir konu. Leyla Arsan, çok teşekkürler. Ar-Ge, İnovasyon ve A B Projeleri Danışmanı olarak e, bize projeyle ilgili en ayrıntıları bilgileri verdiniz. E, slide show'unuzla birlikte, bütün o slide gösterinizdeki bütün bilgilerle birlikte, evet, e, eminim bu birçok kişi için el kitabı olabilecek kalitede bir yayın oldu.
Programla ilgili.
Vaktiniz için, çalışmanız için çok çok teşekkür ediyorum. E,
Ben teşekkür ediyorum. E-mail adresim de var. Ee, bir şey, bir soru sormak istedikleri zaman ya da ihtiyaçları olduğu zaman iletişim kurabilirler. Çok teşekkür ediyorum İrem.
hemen
Harika bir harika bir kanal kurdun. Çok tebrik ediyorum.
çok teşekkürler.
Destekçiniz.
E, elimizden geldiğince Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesi olarak haberleri ve bilgi platformunu Türkçe konuşanlara ulaştırabilecek şekilde e, çalışıyoruz. Özellikle bu zor dönemlerde. Yeniden teşekkür ediyorum. Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini dinlediniz. Esen kalın.